Geçtiğimiz hafta yeni iş ilişkisi açıklayan şirketlere bakacağız. Hareket Proje Taşımacılığı 5 milyon dolar değerinde Enercon şirketiyle devam eden ve yeni kurulacak olan RES projelerinde rüzgar türbinlerinin kurulum, montaj ve vinç kiralama işlemleri için 2025 yıl sonuna kadar tamamlanması beklenmekte bu işin. Böyle bir sözleşme imzalamışlar. Aselsan'a geldiğimizde 75 milyon dolarlık uluslararası müşterileriyle radar ve güdümlü mühimmat sistemleri satışına ilişkin ihracat sözleşmesi imzalamışlar. Güzel bir miktar. Safkar Ege Soğutmacılık Klima 1 milyon 140 bin euroluk Avrupa Birliği'nde bulunan müşteriden klima siparişi almışlar. Teslimatlar 2025'te başlayıp 2026'nın ilk çeyreğine kadar tamamlanması planlanmaktaymış. Burçelik Vana'da 470 bin dolarlık yurt dışındaki bir müşteriden 2025 tarihine kadar teslim edilecek vanaların temini konusunda anlaşılıp sözleşme imzalanmış. Onur Yüksek Teknoloji'de Savunma Sanayi Başkanlığı ile sözleşme görüşmelerinin süreci normal akışında devam etmekte olduğunu bildiren bir açıklamada bulunmuşlar. Orga Enerji kısmında 3 milyon 900 bin dolarlık daha önce anlaştıkları bir işte TL bazda kur farkına göre değer artışını güncellemişler. Yani devam eden iş İstanbul Havalimanı'nda bakım onarım tesisleri Hangar AB projesinde TL olarak değer artışı gerçekleşmiş. Yeni birim fiyatlarla revize edilmiş. Proje bitiş tarihi 30 Eylül olarak söylemekteler. Devam ediyoruz. Meka Global'de 810 bin euroluk %100 hisseli bağlı ortaklığının yurt dışı yerleşik bir firmadan 2 adet beton santrali siparişi almışlar ve önden %50 avans almışlar. Boğaziçi Beton Sanayi'de 300 milyon TL'lik ABEF İnşaat Anonim Şirketi ile Bayrampaşa Devlet Hastanesi projesi işi için hazır beton temin sözleşmesi imzalamışlar. Yaklaşık bir tutar belirlenmiş. Projeye bağlı değişkenlik gösterebilir. Bu daha da artabilir, azalabilir. Ne kadar beton ihtiyacı olduğuna dair bu hastane projesinin. Erciyes Çelik Boru prestij katmışlar. İtalya Kamu Gaz İdaresi tarafından açılan Avrupa Enerji Dönüşüm Hedefleri kapsamında öneme sahip olan 23,5 kilometrelik hidrojen borusunu imalat ve tedarik ihalesinin kazanmışlar. 2025 yılı içerisinde üretime başlayıp yavaş yavaş teslimatların gerçekleştireceğini söylüyorlar. Güzel bir iş, ihracat var. Yonga Mobilya tarafına geldiğimizde 200 bin dolarlık bir sözleşme var. Şirket Amerika merkezli Williams Sonoma Incorp ile stratejik işbirliği anlaşması imzalanmış. Üretilen mobilyalar Amerika genelinde satılığa çıkarılacak. Stratejik ve uzun vadeli bir işbirliği, orada mağazalarda ve aynı zamanda internet üzerinden satışlar sunuluyormuş. Bu şekilde bir sözleşme imzalamışlar ve 2026 yılında da 1 milyon ciro yapılması öngörülmekteymiş. Güzel bir miktar. Yine Aselsan tarafına geldiğimizde 169 milyon dolar küsürlük Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Elektronik harp, İHA önleme ve yeni nesil havan tevcih sistemlerinin tedariği için teslimatlar 2026 ve 2029 yılları arasında gerçekleşecekmiş. Yine Hareket Proje'den bir iş daha var. 7 milyon dolarlık Türkmenistan'da yapımı devam eden Kiyanli 1574 megawattlık kombine çevrim santral projesinde yaklaşık 4 ay süreyle ağır kaldırma ve taşıma hizmeti verilmesi konusunda bir anlaşmaya varmışlar. ATP yazılım tarafında Climeco İnteraktif Danışman ve Ticaret Şirketi ile karbon piyasaları ve sürdürülebilirlik hizmetleri alanlarında bir işbirliği sözleşmesi imzalamışlar. Yurt dışı açılımı ve portföy genişlemesine destek sağlayacak bir iş. Güzel. GESAN'a geldiğimizde Girişim Elektrik'te 70 milyon dolarlık bir GES kurulum faaliyeti kapsamında Eti Krom AŞ ile anlaşmaya varılmış. Projede kullanılacak güneş panelleri yine bağlı ortaklığı Peak PV Solar Anonim Şirketi tarafından ve salt ekipmanları bağlı parçalar da Europower Enerji tarafından üretilerek tedarik sağlanacakmış. SDT Uzay tarafında 1 milyon 626 bin 269 dolarlık yurt içi bir müşteriyle savunma sistemleri alanında bir sözleşme imzalanmış. Sözleşme kapsamında teslimatlar 2028 yılı sonuna kadar tamamlanması planlanmaktaymış. Güzel bir iş. Papilyon savunmaya geldiğimizde de İngiltere'de yerleşik %100 bağlı ortaklığı olan Papillion Technologies Ltd'nin bir İngiliz Milletler Topluluğu ülkesi ile mutabakat metni imzalanmış. Dijitalleşme projeleri kapsamında görüşmeler de devam etmekteymiş. Yine bir görüşme içerisindeler. Bunlar da bir iş bağlama veya red gelirse, olası bir red gelirse bildireceklerini beyan etmişler. Bu haftalık bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.